Avowed beni büyük anlamda arafta bırakan bir oyun oldu. Oyunu geliştiren Obsidian Entertainment'a odaklandığımızda bu adamlar geçmişten günümüze The Outer Worlds, Pillars of Eternity, ondan sonra Fallout New Vegas, Neverwinter Nights, Star Wars KOTOR bu gibi aksiyon ve RPG oyunları kapsamında döneminin çok ötesinde diyebileceğimiz çok kaliteli işler sundular bizlere. Avowed'a baktığımda ise 7 yıllık bir geliştirme süreci ardından orta çağda böyle fantezi unsurlarıyla süslenen yine alışık oldukları RPG odaklı bir aksiyon oyunuyla tekrar karşımıza çıktıklarını görüyoruz. Ama oğlum hiç mi geliştirmediniz kendinizi be? Bak Avowed'ın hakkını yemeyeyim, yine rol yapma öğeleri olunca konu bu başlıkta ortaya gayet başarılı bir iş çıktığını söyleyebilirim. Oyun seçimlerimizin her zerresinden etkilenebiliyor. Akış, eylem, gidişat her şey RPG sıfatının getirilerinden değişkenlik göstererek faydalanabiliyor. Hikaye kurgusu, oyunun geçtiği dönem, evren, görsel tarafta bunları yansıtılış biçimi, bunlar gayet başarılı evet. Ama Avowed oyun deneyimi tarafında tam bir 2012-2014 arası geliştirilmiş ve bizlere sunulmuş eski nesil bir aksiyon rol yapma oyunu deneyimi yaşatıyor. Normalde oyunlarda grafik ya da şu an üzerine konuştuğum eski tarz oynanış olayları en son takıldığım başlıklardır. Yani ben hala oynanış veya grafik tarafında eskimeye başlayan oyunlardan dahi büyük keyif alabilen bir oyuncuyum. Fakat bunca yıldır bunca başyapıt RPG aksiyon oyunuyla karşımıza çıkan Obsidian kendini en azından oynanış dinamikleri tarafında, ne bileyim animasyon tarafında biraz olsun geliştirmeliydi. Bak mesela aynı durumu Bethesda'nın Starfield'ında da yaşadım. Starfield'ı beğenmeme nedenlerimden biri de tam olarak buydu. Adamlar Starfield'ı Creation Engine 2 ile geliştirdiler ki bu motorda daha önce Skyrim, Fallout 4 gibi oyunlar geliştirildi. Starfield'a kadar adamlar motorun ışıklandırma sistemini, geniş çaplı açık dünyayı yansıtış biçimini vesaire geliştirmişler. Fakat ne bir animasyon kalitesi tarafından ne oyun deneyimini güncel tutacak taraflarda hiçbir geliştirme söz konusu değil. Yani bu oyunlar çıktığı yıllarda ne kadar güzelse, özelse Starfield'da o kadar eskiydi. İşte Avowed tarafında da tam olarak bunu yaşadım. İçerik çok güzel, RPG deneyimi gayet kaliteli ve başarılı, evren çok hoş, hikaye sürüklüyor. Ama oynanış tarafına geldiğimizde bazı böyle efektler, animasyonlara baktığımızda sanki bundan 10-12 yıl önce çıkan bir oyunla karşı karşıyaymışım gibiydi. Ve tam olarak burada ne yazık ki üzüldüm. Avowed Pillars of Eternity evreninde geçiyor. Yarattığımız karakterle birlikte Vailian Cumhuriyeti'nin elçisi olarak Living Lands bölgesine gönderiliyoruz. Bu yolculuk sırasında dünyayı kaotik bir zehirlenmeye sürükleyen sihirsel bir tehditle karşılaşıyoruz. Ve olaylar yaptığımız seçimlere göre sonuçların doğduğu bir maceraya evriliyor. Öncelikle karakter yaratma ekranı bayağı düzdü bence. Bayağı basit, dümdüz bir yapıdaydı. Şahsi olarak oyunun bu aşamada bana sunduğu seçenekler hem yetersiz hem kalitesiz hissettirdi. Tiplemeler çok kalitesizdi, saç şekilleri vesaire böyle oldukça yetersiz ve vasattı. Yine bir şekilde şöyle bir karakter oluşturdum. Karakter yarattıktan sonra oyun bizden geçmişimizi seçmemizi istiyor. Bu seçim karakter sınıfımızı etkilemiyor. Sadece başlangıç silahımızı ve oyun boyunca karşılaşacağımız seçmeli diyaloglarda ekstra olarak buradaki seçimimize bağlı olarak diyaloglara ön verme şansı sunuyor. Ama dediğim gibi bundan sınıfımız etkilenmiyor. Yani oyuncu oyun boyunca böyle her türlü sınıfın silahlarını kuşanabiliyor. Her türlü sınıfın yetenek ağacında özgürce geliştirme yapabiliyor.
Şahsen Avowed beni bu noktada mutlu etti. Çünkü rol yapma oyunlarında özellikle sınıf seçimi tarafında herhangi bir sınıra tabi tutulmayıp her bir sekmede tek bir karakter üzerinde geliştirmeler yapabiliyor olmak, oyunun oynanılabilirliğini böyle tekrar düşmeden, yani en baştan tekrar başlamadan tek bir save üzerinden böyle aktif kılıyor olması bunun bence gayet mantıklı bir hareket. Bir de oyunda seviyeye bağlı kalmadan her türlü silah ve zırh şeklini kullanabiliyoruz. Mesela bir eline büyücü asası, diğer eline savaşçı kılıcı takabiliyorsun. Basic ataklar tarafında iki farklı sınıfı hibritleyebiliyorsun. Tabi yetenekler tarafında da bu hibrit geliştirmelere devam edebiliyorsun. Seçmeli diyaloglara sadece geçmişimiz değil, stat geliştirmelerimiz de farklı bir yön katabiliyor. Oyunda stat dağılımları manuel olarak yapılıyor ve dağıttığımız statlar sadece gücümüzü değil, karşılaştığımız NPC'lere verebileceğimiz cevapları veya olayları çözme şeklimizi etkiliyor. Mesela yeterli statlara sahip olmadığımız takdirde bazı diyalog seçimlerinde bazı seçenekler görünmez olabiliyorlar. O yüzden stat dağılımı yaparken sadece aksiyon bazında değil, diplomatik anlamda da düşünmemiz büyük anlamda önem taşıyor. Yani gerçek anlamda ne tarz bir oyun deneyimi yaşamak istediğimiz stat puanlarından ve geçmişimizi seçmemizden baya baya etkileniyor. Ayrıca seçmeli diyaloglar sadece hikayeye yön vermekle kalmıyor. Bazen bir olayı çözerken yaptığımız seçimler çok önemli karakterleri veya birçok yan karakteri düşman veya dost olarak belirlememizi sağlayabiliyor. Yani böyle cevaplarımız çok ters olduğu takdirde bir anda kendimizi hiç beklemediğimiz bir dövüşün ortasında bulabiliyoruz. Ve bu sonuçta çok önemli karakterlerin bile kaderini biz belirliyoruz. Bu olay benim çok hoşuma gitti. Böyle daha özgür, daha gerçekçi, seçimlerin gerçek anlamda iyi veya kötü sonuçlara sebebiyet verdiği bir rol yapma deneyimi yaşattığını fark ettim oyunun. Mesela çok kötü bir karakterin hayatını bağışlayarak kendine ilginç bir ittifak kurabiliyorsun. Aynı şekilde oyunun ileriki safhalarında fark etmeden daha büyük bir tuzağa düşme ihtimali doğurabiliyorsun. Veya güçlünün yanında değil mazlumun yanında durup çok zor bir dövüş sekansı yaşayabiliyorsun. Ayrı olarak rol yapma deneyimi sadece seçimlerimize dayalı değil. Böyle mantığa dayalı özgün eylemlerimizle de renklenebiliyor. Mesela kırılmış bir köprü vardı. Karşıya geçmem gerekiyordu ama oyun bana herhangi bir yönlendirmede bulunmuyor burada. Ben de az biraz düşündüm. Böyle mobilitemi, hızımı arttıran eşyalar kuşandım. Yine aynı şekilde parkur ve platform tarafında elimi güçlendiren iksirler içtim. Onları giydim, kuşandım. Sonra böyle iyice bir gerildim ve depar atıp aşılamaz görünen bu kırık köprüyü zıplayarak aşabildim. Veya işte şurada karşıya geçmem lazımdı ve elimde dondurucu bir bomba vardı. Bombayı suya atmayı denedim ve suda donuk bir platform oluştu. Bu gibi oyuncunun kendi mantığıyla ölçüp tarttığı ve çözüm bulabildiği çok fazla alan var. Bu verdiğim iki örnekte de oyun bana hani şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin ya da yanımdaki ne bileyim ekip arkadaşlarım fikir mikir vermiyorlar. Bunlar tamamen böyle kendi kafamda o işte envanterimi kurcalayarak oyun ne veriyor ne vermiyor bunlara bakarak kendi bulduğum çözümler. Ve çözümleri kendi denemelerinde bulduğunda da çok büyük bir tatminkarlık yaşıyorsun. Oyunun en büyük problemlerinden biri ise optimizasyon. Gerçi bu artık sadece Avowed'ın sorunu değil. Bence çıkış yapan birçok oyun o çıkışındaki ilk 2 gün süresi boyunca hani yeni bir update almadan önce kronik bir soruna sahipler. O da optimizasyon.
Avowed da şu an aldığı update'ler sonrası optimizasyon tarafında biraz daha iyi. Ama özellikle inceleme sürümünde yay kullanıp nişan alırken giren droplar, şehirde gezerken FPS droplar ve FPS düşüşleri o kadar kötü hissettirmişti ki bunlar. Tabi oyunun derinliği benim merakımı çekmişti. Bu yüzden bu aşamada oyunu salmak yerine düzelmesini bekledim. Düzeldikten sonra oynamaya devam ettiğimde yaşadığım bu oyun kıran optimizasyon sorunları daha aza indirgenmişti. Tabi yine yer yer oyunun optimizasyon tarafında hoş hissettirmediği zamanlar oluyor ama şu an gösterdiğim örnekler kadar kötü değiller. Oyun sadece oynanış olarak değil, efekt ve animasyon tarafında da bayağı eski ve özensiz hissettirebiliyor. Patlama efektleri olsun, keşfettiğimiz sandıkları açarken karakterin bir anda arka taraftan kelleşmesi olsun ya da işte atıyorum yay kullanıyorsun, yayla nişan alırken rakibi gördüğümüz açının elimizdeki yay yüzünden kapanması olsun. Bu gibi oyun keyfini baltalayan, hoş hissettirmeyen bir efekt ve animasyon kalitesine sahip Avowed. Oyunu ister first person ister third person açıda oynayabiliyoruz. Şahsen ben oyunlarda bakış açısı konusunda seçim şansım varsa third person oynamayı tercih ediyorum oyunları. Ama Avowed sanki böyle biraz daha first person oynamak için geliştirilmiş gibiydi. Gerek aksiyonda gerek aksiyon dışı eylemlerimizde first person açı daha oturaklı hissettiriyorken third person açı böyle sanki daha bir üçüncü parti modlamacılar tarafından oyuna eklenmiş gibi bir hissiyat veriyordu. Gerek koşup viraj alırken, gerek platform ve parkur yaparken, gerek aksiyonda özellikle dodge atmaya çalışırken üçüncü şahıs bakış açısı çok daha yapay hissettiriyordu. Diğer bir sıkıntı ise bakış açısı değiştirmek için menüye girme zorunluluğunun olması. İlla ki oynanış ayarlarından üçüncü parti bakış açısını açmamız veya kapamamız gerekiyor bu bakış açısını değiştirebilmek için. Oğlum bu tek bir tuşla oyunu duraksatmak gereği duymadan gayet de yapılabilecek bir şey. Ben niye bakış açımı değiştireceğim diye bir saat ayarlara giriyorum ki? Ata bir tane tuşa bunu tak diye değiştireyim 2 saniyede oyun içinde. Abi senden 10 küsur yıl önce çıkan oyunlar tek tuşla bakış açısını değiştirme şansı sundu bizlere. Gerçi belki tuş yapılandırması da vardır öyle bir ayar bilmiyorum ama kontrollü oynadım ben oyunu. Hiçbir tuş bakış açımı da değiştirmedi. İlla ki ayarlara girmem gerekiyordu. Aksiyon tarafı ortalamanın gayet üstündeydi bence. Özellikle başta dediğim üzere farklı yetenek kombolarının ve farklı silah türlerinin birleşebiliyor olması aksiyonu olabildiğince çeşitlendiriyor. Aynı zamanda gerek vuruş hissiyatı gerek düşman feedbackleri genel anlamda eski hissettiren bir aksiyon rol yapma oyununa göre hiç fena değildi. Genelde daha çok Souls oyunlarında görmeye alışık olduğumuz bir enerji barına da sahibiz. Düşmanlara vurdukça, savunma yaptıkça veya dodge attıkça azalan, dibi gördüğünde ise bir süre bekleyip tekrar yenilendiğinde harekete geçebildiğimiz bir bar bu. Tabi sadece aksiyona girdiğimizde beliriyor bu bar. Koşarken, depar atarken, zıplarken yani herhangi bir eylemimizde aksiyon dışında enerji sınırına tabi tutulmuyoruz. Sadece aksiyon sekanslarında ortaya çıkıyor. Yani bence olmasa da olurmuş açıkçası. Tabi bizle beraber düşmanların da bir dayanıklık barları var. Eğer o bar saldırılarımız ve yeteneklerimizle fullenirse düşmanlar da birkaç saniyeliğine afallanabiliyor ve onlara bitirici vuruşlar yapabiliyoruz. Bu her türlü düşman türü için geçerli. Gerek işte mini bosslar, gerek normal moblar, gerek ana bosslar hepsi afallayabiliyor ve hepsine bitirici vuruşlar yapabiliyoruz. Hikayedeki seçimlerimize göre ekibimize katılan ve bizle beraber savaşan yoldaşlarımız da var. Bu yoldaşları da aksiyon boyunca yönlendirmemiz gerekiyor eğer onlardan verim almak istiyorsak ve bu işin taktiksel boyutunu da güçlendiriyor. Gerçek zamanlı aksiyon ek durdurulabilir taktiksel aksiyon yapısı da yer alıyor oyunda.
Oyunu duraksatıp hangi düşmana, hangi yoldaşın hangi yetenek saldırısı yapacağını ya da yine oyunu duraksatıp kendimizin hangi yeteneği kullanacağını düşünerek seçme ve eyleme dökme şansımız var. Tabi bu yetenekleri seçimimize göre kısa yol kullanım tuş takımına da yerleştirebiliyoruz ve gerçek zamanlı aksiyonda da kullanabiliyoruz. Ama birçok yeni nesil ARPG'den farklı olarak Avowed gerçek zamanlı oyun deneyiminde tuş takımı havuzunu acayip kısa tutmuş. Yetenek barındıran günümüz oyunları gibi tek tuşla farklı panellere geçip aksiyonu bölmeden birçok farklı yeteneği gerçek zamanlı olarak kullanma şansı sunmuyor Avowed. Bu noktada maalesef ki oyun sınıfta kalıyor. Oyunu el bolluğu bir hayli zengin olan aksiyon tarafında bu zenginlikten yararlanarak oynamak istiyorsan durdurulabilir yapıyla sürekli içli dışlı olman gerekiyor. Yani şahsen benim için bir sorun teşkil etmedi. Benim sevdiğim bir olay bu durdurulabilir gerçek zamanlı aksiyon ama bunu sevmeyen oyuncular var. Böyle daha hızlı, daha akan giden bir oyun deneyimi yaşamak isteyen oldukça kalabalık bir oyuncu topluluğu var ki Avowed'un özellikle tanıtımlarına baktığımızda hiçbir zaman taksisel veya durdurulabilir yapısıyla ön plana çıkan bir oyun gibi gözükmedi bu. Ve şahsen bu sistemin oyunda yer alıyor olması da beni bayağı bir şaşırttı. Ha, bu seçenek bana her ne kadar hitap ediyor olsa da yok abi ben böyle akan giden bir aksiyon deneyimi yaşamak istiyorum. Çünkü oyun zaten öyle bir izlenim verdi diyen oyuncuyu da düşünselermiş keşke. Bu arada yoldaşlarımız kendi başlarına kaldıklarında ölebiliyorlar. Tabii öldüklerinde canlandırabiliyoruz ama böyle kaotik kalabalık bir ortamda bu çok zor oluyor. Aynı zamanda onların yeteneklerini de manuel olarak biz dağıtıyoruz. Yani kısacası yoldaşlarımızın üzerinde tamamen hüküm sahibiyiz oyun boyunca. Bu da oyun boyunca hepsi adına böyle mantıklı kararlar vermemiz gerektiği anlamına geliyor. Ama ilginç şekilde böyle giydiklerine, kuşandıklarına yani eşyalarına karışamıyoruz. Sadece görünümlerini değiştirebiliyoruz. Bu da bir tık şaşırttı beni. Ulan madem yeteneklerine, saldırı şekillerine kadar bütün karar mekanizması benim. E oğlum bari kuşandıkları eşyalarda da geliştirmeler, değiştirmeler yapabilseydim. Madem bu kadar taksisel yoğunluğu yüksek bir deneyim sunuyorsun, o zaman yoldaş ekipmanlarında kişiselleşme şansı bıraksaydın keşke. Ayrıca bu yoldaşlar sadece aksiyonda değil, oyunda ilerlerken karşımıza çıkan engelleri aşarken de komutlarımız dahilinde bize yardımcı olabiliyorlar. Ayrıca bu engelleri sadece yetenekleriyle açabiliyorlar. O yüzden onlara yetenek dağıtımı yaparken veya onlarla olan ilişkilerimiz hakkında kararlar verirken engellerle karşılaşacağımız bölüm tasarımlarını da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Keşif sistemi gayet verimli oyunun. Beklenmedik noktalardan tatmin edici düzeyde sandık ödülleri veya silah, zırh gibi kuşanılabilir ödüller ya da ne bileyim işte geliştirme tesisatları vesaire bulabiliyoruz. Yan görevler keza çok başarılılardı. Her biri ana hikayeye etkileri olabilen, kendi içlerinde seçimlerimizde gayet başarılı şekilde dallanan, budaklanan, sürükleyici yan görevlerdi. Çok başarılı alt metinleri, oldukça sağlam karakterlerle karşılaşmamızı sağlıyorlardı. Ama burada önemli bir hatırlatma yapmam lazım. Avowed'dan bir Skyrim büyüklüğü veya sonsuzluğu, ne bileyim işte bir Kingdom Come Deliverance detaycılığı beklemek büyük bir hata olur. Avowed bahsettiğim oyunlara kıyasla böyle çok daha küçük, çok daha az detay barındıran bir oyun. Ama kendi içerisinde herhangi bir muadiliyle kıyaslanmadığı takdirde keyif almanızın kaçınılmaz olacağı bir oyun. Yani bu başlıklarda böyle çok büyük beklentilere girmeniz, oyunu farklı oyunlarla kıyaslamanız oyunun verebileceklerini sizler için vasatın altına düşürebilir. Avowed'da gizlilik ve stealth kill olayları da var. Ki eğer bir oyunda gizlilik varsa ve güzel işlenmişse oyun benim için daha özel bir oyun oluyor. Çünkü ben büyük keyif alıyorum gizlilik sekanslarından. Avowed'ın gizlilik mekanikleri birçok oyuncu tarafından beğenilecek olsa da yine birçok oyuncunun hoşuna gitmeyecektir bence. Benim için burada sınıfta kalınan ilk nokta, mesela bir çimene Giriyoruz gizlenmek için. Abi çimen gözle görülmeyecek düzeyde şeffaflaşıyor. Yani yanlışlıkla açığa çıkman an meselesi burada gizli kalacağım diye. Çünkü görüntü gereksiz anlamda çok fazla saydamlaşıyor. İkinci olaraksa eğer bir düşmanı gizlice alt edersen çıkardığı ses ortamdaki tüm düşmanlar tarafından duyuluyor. Ses çıkarmasa bile bir şekilde düşmanlar senin gizlice bir arkadaşlarını öldürdüğünü böyle göz önünde olmasan bile anlıyor. Ve gizlilik devamlılığını yitiriyor. Yani muhakkak pataküte aksiyona maruz kalıyoruz. Keşke gizlilik kendini ele vermediğin ve stealth kill alabildiğin takdirde devamlılığını getirebildiğin bir seçenek olsaydı ve gizlendiğinde ortam değil sadece karakter az görünür olsaydı. Bu iki olay maalesef gizliliğin bütün tadını alıp götürüyor. Boss fight'lar çok keyifliydi bence. Hepsinin kendine has farklı saldırıları ve savunma dinamikleri var. Bu da oyuncuya her boss fight için farklı deneyimler yaşama imkanı sunuyor. Yani hiçbiri birbirini tekrar etmiyor ve garanti veriyorum boss fight sekansları kesinlikle üzmez oyunun. Böyle tat verir. Hoşunuza gitmeyen ama çok güçlü bir zırha sahipsiniz diyelim. Görüntüsü hoşunuza giden bir zırhla görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Ama kuşanılan zırh hala o güçlü olan zırh olarak kalabiliyor. Bence her RPG oyununda olması gereken bir olay bu ama birçoğunda maalesef yok. O yüzden bahsetmek istedim. Son olarak Avowed minik detaylara önem veren bir oyun olmuş. Mesela tül bir çatıya atlıyorsun diyelim. O çatı yırtılıyor ve yere düşüyoruz. Sadece buradaki eleştirim animasyon tarafında çok vasat bir iş çıkmış ortaya. Yani sen içinden geçtin sanıyorsun tülün ama kafanı oraya çevirip baktığında aslında tülün yırtıldığını görüyorsun. Ya keşke atladığımda yırtılsa, o yırtılma görüntüsünü de görsem öyle düşsem. Ya bak oyunda bunu çok denedim. Sadece bir kere gerçekten hani fizik detayları tarafında gerçek anlamda oradan düştüğümü, işte tülün dağıldığını görebildim. Ve hoşuma gitti. Sonra ben bunu daha çok noktada denemek istedim. Hani bu gerçekten düşünülmüş bir şey miydi yoksa orada bir buglanma oldu da öyle mi yaşadım ben bunu? Bilmek istedim. Adamlar harbiden düşünmüşler ama animasyon tarafında hep böyle içinden geçmiş gibi görünüyordum. Dediğim gibi mesela gerçekten yırtıldıklarını vesaire görseydik çok daha iyi olabilirdi. Ya da işte örümceğe saldırdın diyelim, kılıcına zehir sıvısı bulaşabiliyor. Ya da insana saldırdın diyelim, kan bulaşabiliyor. Böyle çok minik detayları göz önünde bulundurmuş olmaları benim hoşuma gitti. Bence oyun Game Pass kütüphanesindeyken mutlaka oynanır. Mutlu da eder. Dediğim gibi sadece muadilleriyle çok kıyaslama abi. Böyle sadece bu yapıma odaklanarak giriş. O zaman önemli ölçüde keyif alırsın. Onun dışında oyun maalesef Türkçe dil desteği barındırmıyor ama makine çevirisini yapmış Calypso çeviri ekibi. Bu sayede Türkçe'de oynayabiliyorsunuz ve Game Pass'ten oynasanız daha iyi yama kurulabiliyor. Çünkü onunla ilgili çok soru geliyor. Hani Game Pass oyunlarına yama kuruluyor mu, mod kuruluyor mu? Evet, eskiden kurulmuyordu, artık kurabiliyorsunuz. Böyle yani abi bayağı arada kaldım. Fazlaca eksisini gördüm ki zaten konuştuk ama diğer bir yandan da sevdiğim bir oyun oldu Avowed.